Merhaba arkadaşlar, bugün size farklı yüz tipleri için kontür nasıl uygulanır onu göstereceğim. Bununla ilgili çok fazla soru aldım. Hızlıca giriyorum o yüzden. Kontür ve highlight tekniklerimi izlemediyseniz lütfen burayı tıklayın. Eğer yüzünüz ovalse hiçbir şekilde kontür uygulamanıza gerek yok yüzünüze. Yüzünüzün tipini nasıl anlayabilirsiniz? Herhangi bir fotoğrafınızı bilgisayarınıza veya elinize alın. Ee, alnınızın ortasına, alnınızın kenarlarına, şakaklarınıza, elmacık kemiklerinizin kenarlarına, e, çenenizin kenarlarına ve çenenizin ucuna bir nokta koyun ve bunları daha sonra birleştirin. Bakın yüzünüz hangi şekle uygun? Kareye mi benziyor? E, oval mi? Yuvarlak mı? Veya uzun mu? Buna göre karar verebilirsiniz. Yüz tiplerinin bir sürü de alt yüz tipi var. Üçgen, kalp, e, elmas, uzun yüz tipi mesela, yuvarlak uzun var, işte e, üçgen uzun var vesaire falan filan, bu böyle gidiyor. Şimdi biz temeller üzerine duracağız ama ipucu olsun diye öncelikle size bunun mantığını anlamanız için yeniden söylüyorum. Diyelim ki üçgen yüzünüz var ama alnınız geniş. O zaman alnınızın dışına, alnınızı daraltmak için en ideal yüz tipi olan ovale yakın kontür yapmaya çalışıyoruz. Alnınız darsa eğer ve yine üçgen geliyorsa o zaman alnınıza kontür yapmayın. Her kontür herkes için uygun değil. Ee, benim gösterdiğim normalde highlight ve kontür teknikleri genelde standart bütün yüzler için, fakat bazı özellikleriniz varsa, mesela alnınız dediğim gibi darsa oraya kontür uygulamayın. Çeneniz zaten darsa buraya kontür uygulamanız dünyanın en saçma şeyi olur. Mantığını anlamanız için biraz örnek vermeye çalıştım. Ee, uzun yüzler için kontür nasıl yapılır? Hemen onu gösteriyorum. Uzun yüzleri e, orantılamak için yüzü birazcık kısaltmak gerekiyor. Bunun için alnın ortasına, kenarlarına sürmeyin. Çünkü eğer orantılı bir şekilde e, kontür sürerseniz eğer yine sadece orantılı bir şekilde yine uzun ama dar bir yüzünüz olacak. O yüzden alnınızın dışına sadece şöyle koyu renk alıyorum gözüksün diye. Alnınızın ortasına ve dışına kontür sürün. Eğer yüzünüz uzun ama genişse o zaman buralara da kontür sürebilirsiniz. Elmacık kemiklerinizin altına bu şekilde kırk beş derecelik normalde açıyla sürüyoruz. Siz kontürü kesinlikle dik açıyla sürmelisiniz. Bu şekilde.
Bakın kulağımın ortasından yüzümün ortasına doğru dik bir şekilde sürüyorum. Bu şekilde süreceksiniz kontürünüzü. Likit, pudra hiç fark etmez. Hepsini aynı şekilde. Normalde elmacık kemiğim bakın yerleştiriyorum bu şekilde. Ne olursa olsun siz dik bir şekilde süreceksiniz. Onun dışında yine uzun yüzlerde yüzünüz genişse çene bölgenize de üçgen bir şekilde kontür sürebilirsiniz. Çenenizin altına da kontür uyguluyorsunuz. Eğer çeneniz uzunsa buraya kesinlikle highlight uygulamayın. Yani yüzünüz uzun ve çeneniz de uzun. Highlight uygulamayın. Bu arada e, benim çenem çok kısa diye birisi mesaj atmıştı. E, ona da buradan cevap vermiş olayım. Çene, çeneniz kısaysa eğer buraya aydınlık, daha aydınlık bir renkte, e, yüzünüzden yani cildinizden bir iki ton açık renkte bir ürün süre, sürerseniz eğer çeneniz daha uzun gözüküyor. Üçgen şekilde aydınlık verin. Yine uzun yüzler için mümkünse alnın, bakın bu göz hizası, bu kısma da kontür sürün. Kare yüzlüyseniz, yüzünüz kare ise kesinlikle alnın dışına bu şekilde C şeklinde, bakın kaşlarımın üzerinde C şeklinde bu şekilde kontür sürüyorum. Orayı biraz yuvarlaklaştırıyorum. Onun dışında çenemin, kulaklarımın altından bakın şu kısmı komple bayağı geniş bir kısım. Bu çene kemiğimin olduğu yer. Dokunarak bulabilirsiniz. Çene kemiğimin olduğu yeri komple bu şekilde kontürlüyorum ve onları da geri plana atıyorum, yok ediyorum. Yüzümü ovale yakınlaştırmaya çalışıyorum. Yine elmacık kemiklerinin altını şuraya kadar falan buraya kontür yapabilirsiniz. Ee, onun dışında yine çenenizi üçgen şekilde aydınlatın ve normal highlight tekniklerini uygulayın alnınıza, yüzünüzün, gözlerinizin altına ve e, çenenize, mümkünse dudaklarınızın üzerine. Yani oval yüz tipi bütün herkes için bu geçerli highlight'ta. Sadece çenesi uzun olanlar çenesine highlight sürmesinler. Yuvarlak yüzler için de bu şekilde yine elmacık kemiğimi buluyorum ve buraya boydan boya kontür sürüyorum. Yüzüm yuvarlaksa bu benim yüzümü inceltiyor. Ve yine buralara C şeklinde sürdük. Çenenizin alt kısmına, eğer yüzünüz çok genişse, yuvarlak ve genişse kare yüzlerdeki gibi daha geniş alabilirsiniz. Ama sadece şu sivri kısımları, yani tam köşeleri kontürlerseniz eğer daha ovale yakın bir yüz elde edersiniz. Normal yuvarlak yüzler için. Ama iri ise eğer, çok iri ise suratınız daha geniş alabilirsiniz bu kısmı. Yüzünüz zaten ovalse hiçbir şeye ihtiyacınız yok ama sadece elmacık kemiklerinizi belirginleştirmek için buralarınıza kontür sürebilirsiniz yine bu şekilde. Dediğim gibi alnınız darsa buralara asla kontür sürmeyin. Ne buraya ne buraya, ama alnınız dar fakat yüzünüzün yapısından dolayı buraları geniş. O zaman kenarlarını sürüp daraltabilirsiniz. Yani kontürün zaten ve highlight'ın mantığı bu. Ama alnınız çok dar ve sizi rahatsız ediyor gerçekten. O zaman alnınızın bütün boydan boya her tarafına açık renk sürün. Daha geniş gösterecektir. Umarım faydalı olmuştur. Umarım hiçbir şey unutmamışımdır. Beni w w w nokta sebibebi nokta com'dan izlemeye devam edin. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.